Saç dökülmesi genelde hep böyle mevsim geçişlerinde yaşanılan bir olaydır. Ee, biz de o sıkıntıları ortadan kaldırmak için e, çok güzel kaliteli bıttım sabunumuz, defne sabunumuz var. Yani vatandaşların gelip bu sabunu alıp kullanmalarını tavsiye ederiz yani. Çünkü bizim sabunlarımız meşhurdur. Bir de e, atar işi, piyasa işi değil, kendimiz yapıyoruz. Kendimizi kanıtlamışız. Hatta e, buradan ziyade daha çok biz sabun dışarıya gönderiyoruz. Bütün hemen hemen çoğu illere gönderiyoruz yani. Şimdi mevcut piyasadaki sabunlar için bir şey diyemem ama bizim kendi yapmış olduğumuz sabunlarda hepsinde biz zeytinyağı kullanıyoruz. Kesinlikle kimyasal yok, atık maddesi yok. Hayvansal yağ hele hiç hiç kullanmıyoruz yani. Zaten öyle bir çalışma yapmış olsaydık şimdiye kadar burada ayakta kalamaz. Şimdi tabii bizde sabun çeşitlerimiz çok farklıdır. Yani dökülen saç için, sivilce için, yüz lekeleri için, tüm cilt rahatsızlıkları için ayrı ayrı sabunlarımız var yani. E, ciltteki rahatsızlıklara göre gelen vatandaşlara sunum yapıyoruz yani. Fiyatlar genelde bizim fiyatlarımız halen biz geçen seneki fiyattan devam ediyoruz. Ki bu son zamanlarda malzemelere bayağı da bir zam geldi. E, biz zam yapmadık. Hatta çoğu müşterilerimiz abi sen niye zam yapmıyorsun? E, geçen sene biraz para kazanıyorduk işin doğrusu. E, her malzemeye zam yapıldıkça karımızdan fedakarlık yaptık. Hani şu anda biz de para kazanamıyoruz yani. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Hele bu son zamanlarda bu malzemeler habire ardı ardına zam yapılıyor yani. Allah sonumuzu iyi etsin yani.